Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Migros'tan aldım. Bu arada reklam değil, onu baştan söyleyeyim. Migros'ta buldum. Birazcık pahalı, 130 liraya aldım. Bakalım tadı nasıl. Ha, bu arada ASMR yapmayacağımı zannetmeyin. Evet, yeterli. Şimdi açılışa. Oo, açıldı. Ha. Düşecekti. Şimdi ben ilk önce bunu koklayayım acaba. <laughs> Çok acı değildir umarım. Oo, kokusu bile çok acı be. İçi pek gözükmüyor ama. Neyse, ben size çıkarıp gösteririm. Daldırıyorum elimi. Evet. Öyle gördüğünüz gibi böyle bir şey var. Acı mı bilmiyorum. Hadi siz. Nyam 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 nyam. Tamam. <laughs> Biraz komik oldu. Neyse. Şimdi tadıma geçiyoruz. Acayip acı bu arada, onu baştan söyleyeyim. Aa! Aa! Yanıyor. Aa, çok acı. Aa. Arkadaşlar, o kadar acı ki. Aa, yanıyorum. <laughs> Tadı güzel gibi. Yani acı. Bunun normali daha güzel. Ben normalinden almayı düşündüm. Ama normali yoktu. Sadece bunu bulabildim. Gayet güzel. Yani bulabilirseniz, istiyorsanız alın ama yani birazcık pahalı. 130 lira verdim ben buna. Çok pahalı. Net ben bunu yoğurtla yerim yani. Bay bay.